Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz iyisinizdir. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı teşekkür ediyorum. Ah, bir de teşekkür butonumuz var biliyorsunuz. O butonu da kullanırsanız sevinirim. Alma verme dengesini kurmanın her zaman önemli olduğunu duyurduk. Hatırlatmaya çalıştık. Fakat bu dengeyi kuramayan yüzlerce, binlerce e, şu an kolektifteki arkadaş var. Bunların da umarım ki bu dengeyi kurmaları konusunda temenni ediyorum. Dileğim bu diyelim. Evet, bugün aklındaki kişiyle olası süreçte neler değişecek? Görelim ne değişecek? Şu ana kadar görmediğimiz, duymadığımız şeyler var. Hani hissettiği, hissediyor olabiliriz ama belki duymamız gerekiyor burada neler değişeceğini. Bazıları kısır döngüde devam ediyor. Bazıları hayatlarında çok şey değiştiriyorlar. O değişimleri burada görmek gerekiyor. Evet, zamansız zamana niyet alalım. Ve bir şiir okuyalım isterseniz. Bakalım ne diyor bize. Evet, başıboş bırakma beni demiş. Meğer ne çok seviyormuşum seni. Bu zamana kadar dünyada değilmişim sanki birdenbire çekip gidince. Kaldım şu kör karanlıkta. Hiç güneş doğmayacakmış gibi önümde cam kırıkları. Kanasam da akşam vakti iki gözüm iki çeşme, başıboş bırakma sakın beni. Demek ki arkadaş diyor ki evet seni çok seviyormuşum ben. Sen gidince bunu anladım. Sakın benim elimi bırakma. Ben bu karanlıkta kalmak istemiyorum. Senin ışığına doğru gelmek istiyorum dedi. Çok güzel. Zaten süreçleri de bu şekilde ilerlemiyor mu? Evet, bu şekilde ilerliyor aslında. Niyetimizi aldık. Şimdi soralım bakalım bu arkadaşa. Olası süreçte aklındaki kişiler neler değişecek, ne değişecek? Önce güncel enerjisini bir görelim, değil mi? Şu anın. Şu an güncel enerjisinde bir eylem fikri var mı? Var. Öfkeyle hareket edebilir. Kıskançlıkla hareket edebilir. Diyor ki senin çok fazla dikenli yollarda bıraktım. Evet, sen zorlandın. Oralarda yürüdün ama yürüdün dimdik. O kadar güzelsin, o kadar yakışıklısın ki hayranım sana dediği bir durumu anlatıyor mu? Evet. Sen e, Ne aramızdaki alma verme dengesini kurmak istiyorum. Bu eylemle. Şu ana kadar bu sorumluluğu alamadım, kaçtım biliyorum. Ama şu an sen gittin ya, biraz önce dedi ya şiirde. İşte o sen gittin ya, ben bu kör karanlıkta kalmak istemiyorum. Seni kıskanıyorum. Evet, kıskanıyorum. Bu yüzden bir an önce gelip karşılıklı oturmak, konuşmak, senin kıyında olmak istiyorum. Başka bir yerde değil. Hem de uzaktan geliyor ya da yurt dışından gelenler de var. Gelemi-, gelemiyorsa dahi yurt dışından, yani şu an yanınızda bile olabilir. Küs, ayrı, dalgın, iletişimsiz olabilirsiniz. İster evli olup aynı evde olun, ister ayrılmış olun, ister flört olun, fark etmiyor arkadaşlar burada. Aranızda ruh eşi bağı, ikiz alev, ikiz ruh bağı ya da karmik bağı fark etmez. Hangi bağ olursa olsun hepsi için bu süreç şu anda aklınızdaki kişiyle ilgili geçerli mi? Geçerli. Ben diyor çaba harcıyorum. Evet, bununla ilgili bir an önce sana doğru koşmam, koşmakla ilgili bir çabam var. Sen artık arkanı döndün, mantıksal bir noktadan bakıyorsun. Süreci değerlendirdin. Evet, e, ve hayatını bir şekilde kendi hayatını yolunu çizmeye çalıştın. Ben de bunların farkındayım. Şu an aslında anlatışım böyle, e, nasıl duygusuzmuş gibi görünse de aslında karşıdakiler de bu duyguyu hissediyorlar. Siz de bir şekilde içinizde bir kıpırtı oluyordur bunları duyarken. Bu arkadaş diyor ki etken bir haldeyim. Yani orada statik oturmuyorlar. Telepatik anlamda bağ içindeler. Aramızdaki ikiz alev bağı de eril dişil dengesi o kadar sağlam ki ben seninle tamamlandığımı, kendimi dengede tuttuğumu biliyorum ruhsal olarak. Ve bu ruhsal boyutu şöyle anlatıyor. Şu an rüyalarına giriyor olabilirim ama sen benim rüyalarıma giriyorsun. İletişim kurmak istiyorum. Seni çok düşünüyorum çünkü sen bunu hissediyor olabilirsin. Evet. Güneş doğması, ikiz alevlere mesela burada. Ya da ikiz alev değilseniz, hangi ruh bağıysanız mesela burada bir an önce pozitif bir sonuç elde etmek istiyorum. Hayatımızdaki zorlukları bitirmek noktasındayım. Şey, e, enerji olarak böyleler. Enerji olarak iyiler. Tamamlanmış görünüyorlar. Kendilerini bu aşka açmış görünüyorlar. Umarım bundan sonraki süreci de aynı şekilde hissettirirler bize. Evet, olası süreçte ne değişecek aramızda? Aklımızdaki kişiyle aramızda olası süreçte ne değişecek?
Eskisi gibi olmayacağı kesin. Evet, burada bunu söylüyor. Burada konuşulmamış şeyler var. Bir aşk hikayesi var mı? Var. Evet, konuşmamız gerekiyor. Ben eskiden biraz bu konuyla ilgili nankörlük ettiğimi biliyorum. Ama ben seni seviyorum dedi. Çok fazla beklettim biliyorum. Ee, ama ben de aynı şekilde seni çok hissettim. Aklımın her köşesinde aslında seninle karşılaşmayı istiyorum. Dedi ki ne değişecek? Burada değişmiş. Şimdiki geçmişteki enerji inanç eksikliğiymiş. Burada değişen bir şeyler var. Ne var? Artık eskisi gibi olmayacağı var. İnançları yükseliyor anlayacağınız. Aranızda konuşulmamız, boğaz çakranızı tıkayan bir durum var. Ki bu sizde gıcıklık yapıyor şu anda. Boğazınızda. Bunun farkında. Ben seni hissediyorum. Daha önce göremediğim noktalarda e, tek bildiğim buydu. Bu bağlantıyı fark edemiyordum. Toksik yaşıyordum ve bu yüzden de bu durumu karanlık tarafımdı. Şimdi korkuyordum bu taraf, karanlık tarafımda sana gelmeye ya da sana göstermeye korkuyordum. İnancım eksikti. Demek ki değişecek olan taraf burası. Yolculuk. Bu aşk yolculuğu uzun ve meşakkatli bir yolculuk. Ama şunu anlayacaklar ki olası süreçte seninle olduğumda asla yalnız kalmayacağım biliyorum artık. Evet, değişecek olan bu. Büyük bir dönüşüm, değişme dedik ya. Anka kuşu gibi sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz her şey geri gelecek arkadaşlar. Aranızdaki sevgi bağı, aranızdaki tutunduğunuz o ateş, nasıl diyeyim ya da sımsıkı sarıldığınız o ruhunuz birbirine girmiş şekilde eski unutulan ne varsa hepsi geri gelecek. Çünkü imkansız mümkün olduğunu burada göreceksiniz arkadaşlar. Aranızdaki değişen şey yeni bir bakış açısı. Evet, inanç eksikliği noktası geçiyor ve bir iyileşme süreci başlıyor. Ve bu iyileşme bakış açısı noktasında yeni bir bakış açısını kazandırıyor size. Bu da büyük bir dönüşüm enerjisi. Umarım ki Katina'nın verdiği gibi bu enerjide bu çakralarınızdaki bu süreç artık konuşularak hallolacak mı? Hallolacak. Bütün e, enerjiler burada aktif. Aklımızdaki kişide. Çok dengesiz bir yapıda, yapıdaymış. Bir öyle bir böyleymiş. Bunlar değişecek dedi. <clears throat> Çok özür diliyorum.
Bakalım başka ne değişecekmiş? Yanılsamaların ötesi, yani çok yanıldığımız bir süreçten çıkıyoruz. Hiçlik durumu, artık işe yaramazlık, sevgisizlik, bunların hepsi olduğumuz alanda bizleri zorladı. Bu tabii ki aklımızdaki kişiyle ilgili. Onlar da değişecek olan şeyler bunlar aslında. Çünkü biz zaten sevgiye açığız. Bizi seven insanları ya da bizim sevdiğimiz insanları sahiplenmeyi çok iyi biliyoruz. Onlara tutunmayı çok iyi biliyoruz. Onlara şefkat göstermeyi çok iyi biliyoruz. Her anlamda koruyup kollamayı iyi biliyoruz. Ama onlar bilmiyordu. Dedi ya, inanç eksikliği yüzünden. Evet. Olası süreçte ne değişecek? Yanıldıkları birçok konuyu yüzleşiyorlar. Öyle diyeyim. Bu konu onları da aslında hiçlik noktasına getirmiş. Yani siz yokken hiç durumdalar. Tepki veremedikleri, donup kaldıkları bir süreçten geçiyorlar bunlar ve bu değişecek. Nasıl değişecek? Yeniden doğum dedi. Bakın zaten Ekim ayı yeniden doğum ayıydı biliyorsunuz. Ekim ayı içerisinde bu doğumlar gerçekleşiyor. Neden? Toksik olan yanlarından çıkıyor. Arkadaşlıkları bırakıyor. Arkadaşlarını yanlış anlamış. Bakın burada. Etrafında o insanları tanıyamamış. Öyle dedi. Yanıldım ben dedi. Bunun ötesinde başka şeyler varmış dedi. Şimdi bunları anlıyor. Ruhunun saflığını görmesini sağlıyor burada. Sizin ruhunuzun saflığını görmesini sağlıyor. Onu yönlendiren insanlar vardır arkadaşlar. Etrafındaki gerçek kardeş olur, arkadaşları olur, ailesi olur, kendi ailesi, eşi falan olur. Yanlış yönlendirenler oldu her defasında. Bunlar şu anda görünür kılınacak, ne değişecek diyoruz ya. Evet, keşif. Keşif yapacaklar. Kiminle ilgili? Sizinle ilgili. Bir şey görecekler, bir şey duyacaklar. Ondan sonra değişim zaten anlaşılıyor, başlıyor. Bu görecekleri şey onların gerçeklik algısını alt üst edecek. <laughs> Güçsüz oldukları o kapana kısılmış olan duygudan onları çıkaracak arkadaşlar ki hiçlik durumu zaten buydu biliyorsunuz. Yeni bir bakış açısıyla savaşmaya hazır bir hale gelecekler. Bu yeni bakış açısı zaten bu ilişkilerinde zaten toksikti ya. Buradaki de aynı şeyi verdi bize. Dedi ki kendi toksik davranışı. Şimdi buradaki insanlar evet toksikti ama kendi de toksik davranışlarda bulunduğu için, yaşadığı için etrafındaki böyle insanlar biriktirmiş. İşte bunlarla ilgili bir şeyler görüp duyacaktır ya da sizinle ilgili söyledikleri bir şeyin yanıldığını anlayacak ki bir savaş noktası oluşacak. Aşkla. Aşktan korktuğu bir süreçten geçti, geçti. Aşktan korkuttular insanı. Demek ki bunlar güçsüz ve zayıf ki korkuyorlar.
Başka ne değişecek olası süreçte? Bakın yine on ve on rakamı görüyorsunuz değil mi? Bu rakam evet bir döngünün sonudur. Bir başlangıçtır ya. Ondan sonrası yoktur. Bir vardır. Bu başlangıç enerjisine geçilecek demektir. Ki yeniden doğum dedi zaten burası. Bu yeniden doğum kavuşma enerjisi yirmi iki. Bu rakam yirmi iki kavuşmadır. Şimdi arkadaşlar her şeyi kestirip atılacak bir süreç. Hayatında işe yaramayan ne varsa bir seçim yapılıyor burada. Ve bu seçimle birlikte bu ilişkiyi engelleyen ne varsa geride bırakılacak. Evet, duygusal bir noktada endişeleri olduğu bir noktada bu seçimi yapacaklar. Çünkü siz artık onun hayatında yoksunuz ve gidiyorsunuz. Masum bir başlangıç, ölüm. Ölüm arkası zaten yeniden doğmaktır aslında. Bir ileri bir geri yaptığı bu süreçlerden çıkıyor, kestirip atıyor. Evet. Artık seçim yapmak zorunda dedik ya. Yine burada seçim var. Ama bu seçim tekrar yirmi iki rakam olduğu için kavuşma enerjisiyle seçim ki umudu da aslında varmış. Hayal kuruyor ve bu hayalleriyle ilgili plan yapıyor bu arkadaş. Ne değişecek? Aslında baya baya şeyler değişecek bu süreçte. Çünkü siz onun hayatına gerçekten anlam katıyorsunuz. Bunu da görüyor. Uyanış dedi. Değişecek olan taşlaşmış o yüreği, o kalbi artık biraz daha sevgiye, şefkate açılacak ki bunu sizden aldığını o kadar emin ki başkasından değil. <clears throat> Çok şey değişecek. Keşfedecek dedi ya. Kendini fark etmek. Aslında insan kendini fark ettiğinde etrafındakiler fark eder ya. Burada. Bir an önce dedi ya burada e, ben toksik bir durumdayım. Aslında benim yaşam tarzım bu demişti. O yüzden bu şekilde yaşadığının farkına varacak olan birinden bahsediyorum. Kendi iç dünyasında sessizce çekilmiş, kendi kalbine yolculuk yapmış birisi bunları anlıyor artık. Bağımlılık noktasında burada çıkamadığı süreçler var. Yani bu süreçlerden çıkacak mı? Evet, süpürge verdi çünkü. Hayatında artık bağımlı olduğu her şeyi geride bırakmak istiyor. Yeni bir şansı kucaklamak. Bakın burada anahtar attı, çözüm arayışı. Bununla ilgili kendini hangi anahtarı seçmesi gerektiğinin farkında. O anahtar sizsiniz.
Evet, çözüm sizde. Yan yana olduğunuzda her şey bitecek aslında. Burayı sağlaması lazım. İşte bu çözümü de jestle yapmayı düşünüyor. Ne değişecek dedik? Ee, bu bağlantıyı, aranızdaki bağlantıyı güçlendirmek adına da kendini kanıtlama şansı olacak anladım. Sistem ona bu şansı verecek de ama sizden de bu şansı istemek adına bir jest yapacak diyor burası. Keşfetti. Niye keş-, neyi keşfetti? Hep aynı şeyi yaşadığını keşfetti. Bu ilişkiyi hep kısır döngüye getirdiğini keşfetti. Demek ki bir önceki keşifte de o vardı. Görüp duyacağı şey. Bir bakacak işte aynı döngüden çıkardınız siz. Nasıl çıkardınız? Arkanızı döndünüz, gittiniz artık hayatınıza. Birileri girmeye çalışıyordur muhakkak şu anda. Evet, bunlara izin verin arkadaşlar. Çünkü sizin hayatınız önemli. Biz önemliyiz. O yüzden kendi yolumuzda devam etmeliyiz. Onların bu işi çözüp çözmemesi kendilerine ait. Çözecekler, gelecekler. Geldiklerinde ola ki sizin hayatınızda kimse yok, devam edersiniz. Belki kabul etmeyeceksiniz, belki edeceksiniz. Bu yüzden de yolumuz hiçbir zaman geriye dönüp bakmasın. Bu döngüden çıkılacak ilahi şefkat dedi. Tam zamanı şu anda. Dualarınız duyuldu ve aslında haklı çıkacaksınız, başaracaksınız dedi size burada. Çok güzel aslında. Yeni bir şans, bu bağlantıyı zorlaştıran aile noktası. Burası çok fazla etki etti ilişkinize. Bunu unutmayın. Gerek karşı taraflar aile olsun, yani eşi olsun, gerekse bekar olsun fark etmez. Aile işe karıştı. Zorladı belki aile, istemedi belki. İnançlar farklıydı, gelenekler farklıydı belki. Ya da gerçekten değerleriniz farklıydı, olmadı. Ee, ama bu kendi sıkışmış enerjisi. Aileye karşı duramadı. Onların istediğini yaptı. Ne kadar çok severse sevsin mesela. Ya da çocuk meseleleri biliyorsunuz ki vardı. Bu süreçleri e, o kadar çok zorlu geçirdiniz ki geçmişte. Hiçbir şey söylemeyip çekip gidenler oldu. Kendi kendine e, ikilemde bırakıp manipüle ederek çekip gidenler oldu. Uzun süredir sessizlikte olanlar, hiçbir şey söylemeyenler, sizi bu şekilde manipüle edenler oldu gibi gibi. Ama her şey artık dedi ki değişecek, çünkü yıldız kadersel olarak dileğin gerçekleşmesi. Bunun bir zamanı var muhakkak ama yakın artık o zamanlar. Arzu ettiğinde kazanma şansı yakalamak, bir umut. Bu aile olmak. İşte bu aile olmaya da karşı çıkıyordu o zaman. Sizinle çok istiyordu bu aile olmayı, kavuşmayı ama işte bu sebeplerden dolayı karşı çıkıyordu. Bunlar tekrardan kazanılması için jest yapmak zorunda mı? Evet. Haydi bakalım, bu döngü kırılıyor. Gördüğünüz gibi süpürge dedi bize. Devam ediyorum.
Bir uyum yakalanacak mı? Evet, yakalanacak. Çünkü geçmişte aslında bu uyumu o kadar fark etmemişlerdi ki. Ya da fark ettiler, dedim ya, bu sebeplerden dolayı dayanamayıp kaç, kaçmış olabilirler. Fark etmez. Diyor ki utanç duyuyorum. Aslında onaylamadığım bir durumdu. İçinde olmak istemedim hiçbir zaman ama içinde bulunmak zorunda kaldım. O yüzden utanıyorum kendimden. Özlemle artık seninle olmak istiyorum. Özlemim var, hasretim var sana. Seninle huzurlu bir dönemi e, paylaşmak istiyorum. Çünkü seninle ben huzurluydum aslında. Bu ayrılık beni çok fazla yordu. Bana e, sırt döndün, çektin, gittin. Ben ama mecburdun, bunu biliyorum. Ama bunun dışında evlilik noktasında ayrılığa gidenler de var. Şimdi ne değişecek dediğimde evli olanlar ayrılığa gidebilecek burada. Çünkü sizinle evli olmak istiyor. Buradaki ayrılık başka bir yerden ayrılık. Burada sizinle evli olmak istiyor. Tam evlilik için yaratılmış birisiniz onun için. Ve güçlü bir çaba sarf edecek orada ayrılığı gerçekleştirmek adına. Eğer ki evli değillerse zaten geçmişte ayrılmış noktanızdan tekrar anlamış olacak ki siz tam evlenecek birisiniz. Kayboldum diyor seninle. O kadar çok e, iç içe geçtik ki seni tanıdığım andan itibaren hayatım değişti. Kendimi kaybettim ve diyor ki dünyam artık eski dünya değil. Ve mutluluk bu yüzden e, seninle olur. Senden gittiğimde bu kısır döngüyü yarattığımdan utanç duyuyorum dedi ya. Hep aynı şeyi sana yaşattım. Bundan utanç duyuyorum dedi ya. Ama senin yokluğun da o kadar çok acı hissettirdi ki bana. Bakma diyor, şu anda sessiz olduğumu anlanma diyor. Çok acılıyım. Çok bekleyiş içerisinde oldum. Sana karşı hep özledim. Her yerde seninle karşılaşmayı umut ettim dedi. Ki ve bu karşılaşma noktasında umudu hiç tükenmemiş. Allah'a da yalvarmış belki bir yerde karşılaşayım diye. Ee, bir yerlerde işte burada bekledi, bekledi, bekledi. Şimdi keşif yapıyor. Keşif yapıyor. Habire sizden adım bekledi bu arkadaş demek ki. Kadın olsun, erkek olsun. Ama kendi hiç adım atmadı. Hep böyle dedim ya, o e, boşlukta bıraktı. Ve pişmanım dediği şey de artık göreceği bir şeyler var. Ne görecekse burada sormuyorum. Eminim ki hayatınıza devam ettiğinizi görüyordur. Bu yüzden de artık orada duramayacağını anlamış, beklemeyeceğini anlamış olacaktır. Burada değişim bu. O zaman bir tane işaret alalım mı? Alalım.
Olası süreçte ne değişecek? Bolluğu kucakla dedi. Bakalım armağanlar ve çiçekler var burada. Bu bolluğu kucakla üzerine bir tane melek kartı atmak istiyorum. Neymiş? Birlik. Oo, çok güzel. Bir araya gelmek, evlenmek, barklanmak, nişanlanmak, sözlenmek ya da ortaklık ya da kardeş olarak kendimizi artık e, o kadar derinden hissetmek, yan yana olmak. Burada siz onun aslında bir anlamda akıl hocasısınız. E, sizinle aynı görüşte olduğunu görmüş olacak. Ve diyor ki keşif, bakın işte bu keşif çok önemli. Demek ki olası süreçte ne değişecek dediğimizde buradaki keşif, göreceği, duyacağı ne varsa bu çok önemli. Sistem onlara öyle bir şey gösterecek, duyuracak ki atalarından getirdikleri o olumsuz kalıpları değiştirme ihtiyacı duyacaklar. Çok merak ettim değil mi? Aslında bu keşif neymiş ki? Bir yerlerden almak lazım. Masumiyet, belki bu keşif çocuklarla ilgilidir arkadaşlar. Ee, dedim ya, bu çocuklar hayvanlar da olabilir, çocuklar da olabilir. Geçmişte yarattığı bu zorlu durumu size, işte hayvanlarını kabul etmeyecek olabilirsiniz siz. Öyle düşünmüş olabilir. Ee, onlar çocukları gibi görüyordur. Ya da çocukları vardı, sizin kabul etmeyeceğinizi düşünmüştür. Ya da o sizin çocuğunuzu kabul etmemiş olabilir mesela. Öyle bir durum da var. Ama çok masum olduğunuzun farkına varıyor, görüyor, duyuyor ki burada o yüzden bu birlik enerjisi oluşuyor. Çok güzeldi. O zaman olası en yakın vadeye bakalım. Olası en yakın vadede, süreçte ne değişecek aklımızdaki kişiyle? Ev kurmak adına, ev inşa etmek adına birçok bilgiye sahip olabilirsiniz. Evet, bu bilgi pozitif bilgiler arkadaşlar. Yani sizin birbirinize ait olduğu birlikte, birlik içerisinde olmanız gereken o süreç. Buradaki beş rakamı ayrılık rakamıdır. beş rakamı deyince benim aklıma böyle olumsuzluklar gelir ama burada birlik koymuş. Demek ki o olumsuzluklardan çıkıp e, kendinizi yalnız hissettiğiniz, siz onsuz ya da onların sizsiz hissettiği o süreçlerin biteceğini söylüyor burada. Ve somut bir başlangıç. Ne değişecek? Aranızda güzel güneş açacak. Somut bir başlangıca doğru gideceksiniz. Çünkü sizin benzeriniz yok. Bunu görecekler, duyacaklar her halükarda. Bu bilgiler inançlarını yükseltecekmiş. Bu sürecin inancını yükseltecek ve sonuna kadar gelmiş ve pes etmek istemeyecekler. Güneş orada.
Ve bütün sorunlarını hallederek, yorgun da olsa bütün sorunlarını hallederek size doğru gelip bir başlangıç enerjisiyle başlayacaklar. Ama bazı sorunlarını halledememiş olsalar dahi sizinle başlayarak sizinle birlikte bunları halledeceklerinde farkındalar. Bazı sorunlar sizsiz çözülmez. Bunu görüyorlar diyelim. Taş olmuş o kalpleri artık geride kalıyor. Arkadaşlar çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.